Şu an Hatay Kırıkhan'a bağlı Güzelce köyünde çiftçilerimizle birlikteyiz. Buraya niçin geldik? Ata yadigarı, efsane, hazine değerindeki Güney Anadolu Kırmızısı sığırlarımızı, bu sığırlarımız Türkiye'nin hayvancılığını kurtaracak dünyanın en değerli sığırlarından biri. bin dokuz yüz elli iki yılında İsrailler gemiler dolusu bu sığırlardan çöl iklimine başka sığırlar uyum sağlamıyor diye İsrail'e götürdüler. Sonra öğrendiğimiz bu sığırları ıslah edip dünyanın en sütçü ırkı haline getirmişler. Hem İsrail Holstein'ın genini bu sığırlardan almışlar, hem de bizim sığırların verimlerini yükseltmişler. Şimdi sırasıyla sizleri tanıyalım efendim.
Ben Mehmet Yıldız.
Mehmet abi, kaç yıldır Güney Anadolu Kırmızısı sığır yetiştiriciliği yapıyorsun?
Şöyle böyle elli altmış seneden beri.
Kaç tane Güney Anadolu Kırmızısı sığırımız var?
Şimdi bu durumda.
Evet.
Şimdi bu durumda
Alacaları bazıları melezlenmiş.
on tane, on taneden fazla, on taneden fazla.
on seneden fazla.
Maşallah.
He.
Şimdi bazı sığırları melezlemişsiniz. Bunun sebebi ne? Nerede bir yanılgıya düşürdüler sizi de bunları melezlediniz?
İşte şöyle bir şey var. Yabancı şeyler geliyor, siyahlar. Onlardan türüyorlar.
Memnun değiliz.
Memnun değiliz tabii.
Tabii hastalık bir yandan, ölü bir yandan.
Şimdi
Ondan sonra verdikleri şey onların süt mamullerinden, şeyinden, etinden ben memnun değiliz.
Dayanıklılıkları yok.
Ama zorunda kaldık.
Dayanıkları yok.
Bazı insanlar zorunda kaldı, aldılar. Hep öldüler.
Evet.
Malların çoğu öldü.
dayanmaz çünkü.
Dayanmaz, ölmez. Bunların sonra bu hayvanların veterinerin işi yok. Hastalıkla çok şükür işi yok.
Evet bunların.
Ee, bu hayvanlar dişiyle geçinen hayvanlar.
İğnenin
Dağda ne yayılmışsa ondan. Dolu dolu yem ver, veremiyor. Yem vermiyor.
Yemsiz hayvancılık yapabiliyoruz.
Evet evet tabii tabii.
Evet evet evet
Ya,
Aynen aynen.
abi evet bu, bu doğru.
ya Allah aşkına.
Bak abi görüyor musun?
Burada diken yiyor Allah aşkına.
Ha?
Şuna bakın ya.
Yiyorlar yiyorlar.
Diken yiyorlar abi.
Aynen aynen.
Dikenle beslenebilen dünyada bir sığır var mı?
Evet evet abi evet.
Şimdi ben şunu anlamıyorum. Ee, Muzaffer abi. Şimdi bizim bu kadar üniversitelerimiz var. Veteriner fakülteleri var. Sayısını ben bilmiyorum Allah aşkına. O kadar çok. Bu kadar ziraat fakülteleri. Bir günden bir güne gelip sizin bu sığırları çıranın ışığına getirdiler mi getirmediler?
Kesinlikle.
Destek oluyorlar mı size?
Olmuyorlar abi. Abi bak Cengiz abi.
Ve onu soruyorum onu.
Bak Cengiz abi. Angus getiriyorlar.
He.
Benim bu mal Angus'tan kaliteli.
Ya Angus nedir Allah aşkına ya?
Ee,
Avrupa'dan Angus getiriyor yabancı ülkelerden. Buraya Angus getir. Pis Angus ne ya? Sen bana bak. Gel benim malımı çoğaltır. Ver vatandaşa.
Bak onun lezzetine bak.
Evet.
Ver vatandaşa.
Bakın sevgili izleyenler, bu bizim altı ata yadigarı sığırımızın sütleri A iki proteinli, şifa.
Tabii ya.
Bu alacalı sığırların, Holstein, Simental'ın, Montofon'un sütleri A bir proteinli. Yani dünyada birçok bilim adamı bu zehirden daha tehlikeli diyor insan sağlığı için. Çok büyük tartışmalar var.
Şimdi bak.
Şimdi bu kadar kıymetli bir hayvanımızın sütü kıymetli, eti kıymetli, otuz beş yıl yaşıyor.
Evet, evet.
Demin Camuz Kışlası köyünde, sözünüzü kestim unutmayın.
Şimdi. Evet. Evet.
Ve çiftçimiz dedi ki ben dedi bu sığırlardan yirmi beş tane dedi buzağı aldım dedi. Bir inekten yirmi beş buzağı almış.
Doğrudur abi.
Evet Muzaffer abi.
Doğru, doğru.
Ben de aldım abi.
Dayanıklı, dayanıklı, evet.
Ben de. Abi şudur bak.
Her sene, her sene doğurdu.
Şeye gelince.
Her sene.
Süt şeyine gelince. Abi bunun on kilo sütünden üç kilo peynir çıkıyor. O alacaların yirmi kilosundan üç kilo çıkmaz suy. O hoşayın muşayın dedikleri suy bütün.
İşte sizin, sizin hayvanın sütü yağlı.
Bunlar abi bak ben kestiriyorum. Kurbanda kestiriyorum bunların. yüzde altmış et verimi var. Hoştayınların yüzde kırk.
E buyurun, buyurun.
Denedik biz abi. Denedik abi.
Bende bir tane kırmızı inek var. En az on beş yıllık.
Hoştayın da bak. Hoştayın abi. Bak ben ne diyorum bak.
on beş yıllık. Muzaffer de biliyor.
Hoştayın. Bende var. on beş buzağınası var. Daha düve bellem.
He?
Buyur hadi.
Bizim buradaki hem kırmızı inekler diş atmıyor.
Ama abi bize bakmıyorlar.
Bakmıyor.
Şimdi, şimdi siz canınızı anladım.
Bakmıyorlar. Cengiz abi. Bakılmıyor. Devlet yönünden yani bize bakılmıyor.
Bak, bakın.
Onun bunun yani şimdi kalk da burada bize diyorlarsa ki malınıza bak. Abi bize bakmıyorlar. Ne hücum ediyorlar?
Selamünaleyküm.
Merhaba, hoş
Merhaba.
Ökkeşleri kuzenim
geldiniz efendim.
Video var burada.
oluyor.
Evet, Ökeş Bey, sizde de kırmızı sığırlardan var mı?
Merhaba.
Var var ırkından var.
Var.
Irkından geliyor.
Maşallah.
Bunlar hep ırkın, ırkından geliyor.
Şimdi bakın.
Bu adamın da ırkından geliyor.
Bundan sonra yanınızda Torunoğlu Tohumculuk var.
He.
Yani dernek olarak biz buradayız.
Evet abi sağ ol.
Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Derneği.
Allah Allah razı olsun.
Evet.
Adı üstünde Tarımı ve Hayvancılığı Geliştirme Derneği.
Mertcan gel Mertcan.
Şimdi şu an çiftçiler bu sene şaptan dolayı bir milyondan fazla inek telef oldu.
Evet.
Üç gün hastalığından çiftçiler perişan oldu. Ve şu an insanlar hepsi arayışta. Ve bu ata yadigarı sığırlara yöneltiyoruz insanları. Sizden ricam, bundan sonra asla melezleme yapmadan ve bizim yönlendirdiğimiz çiftçimize siz üretim fazlası e, Güney Anadolu kırmızılarından verir misiniz? Burada çiftçilerimize bir, bir çağrıda bulunalım.
Veririz abi. Veririm abi veririz.
O zaman sevgili izleyenler ne yapıyorsunuz?
Hatay Kırıkhan'a geliyorsunuz. Güzelce köyü e, Hassa yolu üzerinde kaçıncı kilometrede?
on kilo.
on kilometre.
onuncu kilometrede. Hemen sağda Güzelce köyümüze geliyorsunuz.
Jan, jandarmanın altı.
Karakol.
Jandarma karakolunun karşısından sağa sapıyorsunuz.
üç yüz metre köyün arası.
Güzelce köyüne geliyorsunuz ve e, sizi az soyadınızla alalım.
Nazif Yıldız.
Naz Yıldız. Nazif Yıldız.
Nazif, Nazif Yıldız Bey'i bulabiliyorsunuz. E, Muzaffer abi az soyad.
Evet evet evet. Cinli.
Mustafa Cinli.
Muzaffer Cinli, Mehmet Yıldız,
Muzaffer Cinli Bey'i sizi, Mehmet Yıldız sizi,
Mehmet Yıldız. Ökkeş.
Ökkeş Türker.
Ökkeş Deli.
Ökkeş.
Ökkeş Türker Bey'i buluyorsunuz ve damı üretim fazlası damızlıkları varsa e, var dediler, satarız dediler. Buradan damızlık alıyorsunuz. Gidip Angus'la, Holstein'la, Simental'la, Montofon'la gidip bir kucak para verip bir de e, budasını öldür, memesini kör et, ineği öldür, üç dört yavru ver, doğru kasaba git ya.
Vallahi
Böyle hayvancılık olmaz ya.
Vallahi
Yani Angus taşıyarak hayvancılık olmaz ya.
abi bize bakma öyle.
hocam bende bir tane arası vardı yine doksan doğumluydu. Daha yeni sattım. Geçen kışın sattım.
Bak sevgili izleyenler, doksan kaç
doksan doğumluydu vallahi.
Doğru söylüyor.
yaşında oluyor? yirmi beş.
doksan, yirmi beş yaşında mı oluyor?
yirmi beş.
He.
otuz yaşında mı oluyor?
Ya Allah aşkına yirmi beş yaşında inek olur mu ya?
Ha?
Vallahi vardı
Vallahi yirmi beş yaşındaydı. Daha, daha genç
Bak yemin ediyorum.
Cengiz abi.
düve gibi duruyordu o da.
He.
otuz beş yaşında Cengiz.
Evet, evet.
Kaç?
otuz beş, doksanlıysa otuz beş.
otuz beş yaş doğrudur,
Vallahi daha genç düve gibi duruyordu daha.
otuz beş yaş, özür dilerim.
doğrudur. Doğrudur.
Ben e, e, sıcakta kafamıza vurdu
Bak, hamileydi o da sattım ben
Abi doksan
herhalde.
vallahi daha
Hesabı
doğumlu doğrudur,
genç.
tam yapamadım.
doğrudur, doğrudur.
Kaç tane yavru aldınız?
Biliyor musun ki yavrusunun kaç tane o sayısını da unuttum
Sayısını bilemiyor.
Her yıl bir yavru.
vallahi.
Şimdi bakın sevgili izleyenler, e, düzeltiyorum.
Her bir yana hiç boş geçmez.
doksan yılından bugüne iki bin yirmi beşe otuz beş yıl.
Şu in, şu inekler çeken mi? Şu inek, şunu bak yanı yana ikisini.
otuz beş, otuz beş yılda otuz beş yılda otuz beş yılda otuz beş tane yavru
Bak şu öbürü kırmızı bak. En az on beş yaşında.
Evet.
demektir bu. Yani şimdi dünyada böyle bir sığır var mı Allah aşkına ya?
Tabii ya.
Yok.
Bana araştırsınlar, buyursunlar. Ben buradan çağrıda bulunuyorum. Hangi veteriner fakültesinde hoca varsa, ziraat fakültesinde hoca varsa tüm bilgilerinizi önünüze koyun.
Sonra bak. Cengiz abi.
Buyurun Güzelce'ye gelin, işte çiftçimiz. otuz beş yıl yaşayan dünyada inek var mı? Ama bu köyde olduğunu
Yok.
Bizimki yaşıyor abi işte yaşıyor.
söylüyoruz.
Gerçeği budur.
Var var.
Abi bak Cengiz abi sonra ee, şap bizimkiler de oldu. Maşallah hiçbir tane silkelediler. Ölüm olayı olmadı.
Sinek,
Baytar işi olmadı bizde.
sinek ısırığı gibi geçiriyor diyorum
He abi
He ya.
ben.
bizde ölüm olayı da olmadı. Çok şükür baytar işi de olmadı. Biz kendimiz ağrı kesici antibiyotik vurduk tamam bir sefer.
Bak şu hayvanların güzelliklerine bakın Allah aşkına ya.
Tamam abi. Tabii ya.
Şimdi bizi Angus, Hereford, Holstein, Simental, öteki belki kurtarmayacak. Ne kurtaracak?
Ata Yadigarı, Güney Anadolu Kırmızısı.
Tabii ya.
Öncelikle bunu konuştuğumuz için bu, bunun ismini zikrettim.
Tabii ya.
Bu sığırlar keneye dayanıklı, kan paraziti hastalıklarına dayanıklı, her çeşit hastalığa dayanıklı.
Evet.
Ya veteriner yok,
Evet.
Bu
iğne yok, ilaç yok, masraf yok, ölüm yok. Ve yani
sarılar karşı da dayanıklı hocam bunlar.
sarılık işte kan paraziti dedim ya, bir avuç yemle bile veya hiç yem
Evet. Evet.
Ya yem vermiyor, vermiyor.
yemeden ayakta kalabilen
Ne veriyor ki ya?
Tabii kalan, kalan bilir.
böyle mübarek bir sığır
Evet.
Ha, vallahi
var mı?
Kalan.
Ya hocam şimdi yem yok bizim ha yaylımla.
billahi bak Cengiz abi ben kuru saman veriyorum ya.
Yem falan yok.
Ha yayılıma ve he, daha şeye başlamadık yeme.
Yaylımla.
Yem vermiyor.
Daha yeme vermedik.
Buydu işte.
on beş ay.
İşte ama üzücü, bir de üzücü taraftan bahsedelim.
Yeme yem vermedik.
Sürünün yüzde kırkı bozulmuş.
Evet.
Hmm.
Evet.
Yüzde kırk bozulmuş.
Evet, evet.
Şimdi sizden söz istiyorum. Bundan sonra melezleme yapma, yapmayacağız. Melezlemeye son vereceğiz. Bunun sözünü almak istiyorum.
Evet.
Evet abi evet son veriyorum.
Abi,
Alaca, alaca ineğe dönüştürmeyeceğiz yine.
Yok abi yok.
evet.
Kırmızı.
Tabii.
Kırmızı sadece kırmızı.
Kırmızı boğa kullanacağız.
Tabii ya.
Bu kadar arkadaşlar.
Biz kabul ediyoruz ya, gel, getir, getirin, yapalım, hepsi kırmızı çıksın.
Hocam bize ilçe tarım verse aslında bir kırmızı boğalardan alıp vermesi lazım ilçe tarımın.
Abi şimdi şöyle diyor. Adana'dan boğa aldırabilirim size enstitüde.
Evet. Evet.
Yalnız akrabalık olmasın diye ondan sonra e, ne yapmak lazım?
Değiştirmek lazım sürekli değil mi?
E, enstitüden değil de kendi köyünüzdeki boğaları kullanın. Benim size öncelikle tavsiyem bu.
Evet.
Yani köyde zaten
Var abi var var.
Boğa da kalmadı, boğa da kalmadı, kırmızı.
civar köylerde de şey var.
Kırmızı boğa da kalmadı.
Bu sığırlardan var.
Evet.
Evet.
Camuz Kışlası köyündeydik bugün şeye kadar, şu saate kadar. Orada seminerler verdik köylülere, bu sığırların değerini, önemini anlattık. Yani köyümüzün çiftli, çiftliklerin arasında
Şeyimiz de var. yüz yetmiş dört tane daha şeyimiz var yani.
Meramız var.
meramımız.
Meramız var. Meramız var.
İslah altına alındı.
Evet, evet, evet.
Koruyucu altına alındı. Ya zorla yapıyorlar, zorla hocam. Zorla yapıyorlar Cengiz abi. Kapısını bir ay olmuş takılı daha zorla yapıyorlar meramı.
Yapılmıyor,
Yapılır
Zorla yapıyorlar.
yapmıyorlar, ilgilenmiyorlar, ilgilenmiyorlar.
inşallah. Şimdi şey konuşalım da.
Ha.
Bakın şu güzelliğe bakın sevgili izleyenler. Ya Allah aşkına.
Hmm.
Şimdi bakın uysal da sığırlara böyle bir sığır var mı ya?
Yok yok öyle şeyler değil de.
Bak. Muzaffer abi bu senin miydi?
Yok arkadaşım.
Yok, İffet güzelim, İffet güzelim.
Arkadaşım ha şu arkadaşım.
Bak bak şu güzelliğe bak.
Yok, İffet güzel gitti.
Ha, arkadaşım abi.
Ya ya şu sığıra
Ha.
Akıllı akıllı. Uysal öyle uysal.
uysal şu sığırlara bakmakla bakmakla doyum olmaz.
Öyle değil, değil.
Adeta resmen aşık oluyorsun ya.
Ya.
Evet.
Şu güzelliğe bakın ya Allah aşkına bak. Şunlardan bak. Şeye bak.
Hmm.
Birbirine şey yapıyor, e, yalıyor.
He. He he he.
Birbirine yaklaşalım şöyle sığırlara doğru azıcık.
Dur Bekir orada dur hele dur.
Yok da bilmiyorum.
Lan dur orada şunların seni yapıyor.
Evet. Bak şu
Getir şunları.
Tabii.
rengin kırmızılığına bakın ya.
İneklerin bilmiyorum onları
Nereye inekler girdi?
Ya bakmaz ya. Burada adamlar var. Ben aklımdan gelir mi?
Şu kafası alan karnının altı beyaz işte benim otuz yaşındaki inan yavrusu.
Evet.
Simentere çektik o oldu.
O kırmızı işte.
Abi Cengiz abi, onlar uysal hayvanlar öyle
Ya kırmızı tosun olsa
Çok güzel.
e, çok uysallar yani öyle kalk da yani şey gibi falan değiller abi.
Kırmızı tosun yok. Kırmızı.
Evet. Vallahi ben sizleri gerçekten kutluyorum.
Uysallar abi. Ha, gelir yanına gelirler.
Bak gerçekten kutluyorum. Ee, şimdi bu sığırları gelip şu görüntüyü şu arazide çekince gerçekten çok mutlu oldum. Sizlerden Allah razı olsun.
Sizden ne abi?
Bu ırkı yok etmemişsin.
Abi bak.
Hiç olmazsa yarı yarıya kurtarmışsın.
Cengiz abi. O senin arkadaşına verdiğim damızlık erkek dana şunun çoğuna bak aşağıdaki büyük inağın yavrusu.
O kırmızını.
Heh, onun verdim. Senin hatıran için verdim ha.
Oo. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Vallahi vermezdim bak yoksa. Bak senin hatıran için verdim.
Ya e, Ünal, Ünal Hoca da yeni girişimci.
Vallahi vermezdim. Aa, dana da evde. He. He, ben dedim ki vallahi bak Cengiz abinin hatırı var yanımda.
E,
O adam salmış.
evet. Evet.
He, onun hatırası için verdim dedim. Onun danasını.
Telefonu sessize alın Muzaffer abi.
He.
Şimdi e, ilave edeceğiniz bir şey var mı? Güney Anadolu kırmızısıyla ilgili, sütüyle, yoğurduyla, tereyağıyla ilgili, yetiştiriciliğiyle ilgili.
Alo. Cengiz abi ya.
Yo, hocam tereyağı, yoğurdu bunları süper.
Çekim yapıyor. Gelsene buraya, gelsene, gelsene.
Çok güzel.
Efendim?
Tereyağı, sütü, yoğurdu çok güzel.
Ya he he konuşma yapıyor.
E, her şeyden önce A iki proteini, şifa kaynağı.
Evet.
Ya şimdi Allah aşkına Jersey inene on çeker bu.
Bak.
Ne hocam onlar, onlar
Sonra, sonra
on çeker.
su gibi,
iğnesi
Tamam tamam.
su
yok, hapı yok.
Bir de bir de bunların
gibi onların yoğurdu ya.
Tamam tamam.
sütlerini size buradan söylüyorum.
Neredesin? Gelmeyecek mi? He, araba öbür kapının orada duruyor.
yetmiş beş liranın altında satmayın.
Öbür kapının altında duruyor araba.
Ben Adana'da Jersey sütünü yetmiş beş liradan alıyorum.
E tamam, oradan öyle gelir.
Vallahi hocam biz.
Abi.
Bunların sütü Muzaffer abi Jersey sütünden daha kaliteli.
Buyur abi.
Hem de doğal A iki.
Ben ne cesası abi ya?
Jersey sütünü yetmiş beş liradan alıyorum.
Abi, abi.
yetmiş beşin altında inek sütü satmayın.
Cengiz abi.
Peynirini diğer peynirlerin en az yüzde elli üzerinde satın.
Cengiz abi.
Hocam biz var otuz liraya veriyoruz sütü. Ee, Alanya sütçü de geliyor on dört liraya alıyor.
Olmaz abi, yanlış. yetmiş beş lira. Sütçüye vermeyin.
O da on dört liraya alıyor.
Peynir yapın. Peynir yapın.
Peyniri de iki yüz liradan veriyoruz.
Hayır, en az üç yüz elli dört yüz liradan vermeniz lazım. Çünkü bu ineklerin sütü şifa.
Abi he he. Cengiz abi bak bak.
Onun için diyorum.
Ben bu ineklerime eğer dolusunda yem yedireyim on beş yirmi kilo süt verir bu hayvan.
Her türlü verir. Bu, bu ineklere eğer benim yem bitkilerinden ekin ve bu inekler hepsi otuzun üstüne çıkar süt verir.
Kaliteli o da. Ya.
Çıkar.
İlave edeceğiniz bir şey var mı?
Abi bizler, bizler şey yapmıyoruz, tamam mı?
Yok söyleyecek bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Biz teşekkür ederim. Dişleri boncuk gibiydi. Dişlerine baktım ben.
Ökkeş Bey'in, Ökkeş Bey'in sevgili izleyenler, bin dokuz yüz doksan doğumlu bir ineği var.
Evet.
Ee, ineği ne zaman elden çıkardın?
Bir sene oldu daha çıkaralı.
Bir sene çıkardı.
Bir sene olmadı da bir sene diyelim.
Bu inekle ilgili e, az önce dişlerine baktım dedim. Söyler misin?
Evet, dişleri boncuk gibiydi. Ben de acaba dişlerinde düşme falan var mı diye baktım, daha boncuk gibi. Hiçbir şey yok.
Ya böyle bir şey olabilir mi? otuz beş yıl yaşıyor bu inek.
Abi.
Dişlerinin hiçbiri düşmemiş daha.
Hamileydi hocam, korkumdan sattım. Diyeceğim de dedim bu doğum felci geçirir diye sattım. Yoksa satılacak bir inek değildi.
Yani şimdi o inek ben isterdim ki kırk yaşına kırk beş yaşına dersin.
Evet.
Sevgili izleyenler, bakın çıtayı yükselttik. Ee, Güney Anadolu kırmızısını otuz beş yaşına ispatlı şahitle ulaştırdık.
Evet.
Tabii abi, tabii abi.
Dişi hiç düşmemiş. Böyle bir sığır duydunuz mu? Duymayacaksınız. Duysaydınız zaten başka sığır beslemezdiniz. Neyi beslerdiniz?
Ya bak Muzaffer tüccarlık yapıyor. Daha bizim köyde bir tane ineğin dişi düşük mü? Ben daha rastlamadım.
Yok, yok, yok.
Bir tane ineklerin dişi düşmüyor.
Biz, biz görmedim ben
Bizim
Görmedim yani.
dişi düşük yine.
ineklerde öyle.
Güney Anadolu'nun kırmızısının dişi düşmez. Ee, az önce siz köye dediniz şap geldi, üç gün
Yok abi.
Evet.
He
hastalığı geldi.
Bir, e, al inekler.
abi. Üç gün, üç gün hastalığı geldi. Üç gün bitti, şap girdi hayvanlara. Allah'a çok şükür hepsini silkeledi. Ne veteriner getirdik, ne eyledik. Bazı e, böyle hoşlayın şu bu öldüler abi.
Ben simenter bir erkek danam vardı, öldü.
Maşallah bizimkiler hiçbir ziyan vermedik.
Ha.
Ziyan olmadılar yani hayvanlar.
Zayiat vermeden Güney Anadolu kırmızısı üç gün hastalığı tam bir bela, şap hastalığı ondan daha bela.
Bizler he, evet abi.
Şap hastalığından sevgili izleyenler milyondan fazla hayvan telef oldu ama köylülerimiz ispatlı, şahitli ve ne diyorlar?
Evet.
Bizim hastalıkları firesiz geçirdi Güney Anadolu kırmızısı.
Evet abi.
Buradan herkese sesleniyorum. Ya Allah aşkına şu Angus'la ne işiniz var? Hereford'la ne işiniz var? Holstein Simmental'la ne işiniz var? Montofon'la ne işiniz var? bin dokuz yüz elli yılından beri bu ülkeye taşıdınız, taşıdınız, taşıdınız. Hala hayvan sayısını artıramıyorsunuz. Demek ki çıkmaz sokaktasınız, bataklıktasınız, aklınızı başınıza alın, vazgeçin bu sevdadan. Çözüm ata yadigarı e, sığırları beslemekte. Nedir bu ata yadigarı sığırlarımız? En başta Güney Anadolu kırmızısı, Güney sarısı Toroslardaki, e, Doğu Anadolu'daki Doğu Anadolu kırmızımız, Zavot sığırımız, e, İç Anadolu'daki yerli karamız ve Marmara bölgesindeki bozırkımız, bizim altı tane ata yadigarı. Buradan e, Yani şeyimi, e, tahminlerimi söylüyorum. Bu Güney Anadolu Kırmızısı mübarek Bakara suresinde, kutsal kitabımızda, Kur'an-ı Kerim'de geçen kırmızı sarı sığırlar, bu sığırların olduğunu düşünüyorum. Biz kendi sığırlarını yok eden bir milletiz, bir ülkeyiz. Allah bizi affetsin. İnsanlar affetmez de Allah'ın da affedeceği yok gibi gözüküyor. Ya kendi sığırını yok eden bir millet, bir ülke olur mu Allah aşkına ya?
Yine affeder inşallah.
Niye yok ediyorsun sığırını? Allah sana bunu bağışlamış, yaratmış, önüne koymuş, rızık çıkar diye. Yani kara sevdayla, platonik aşıkla Avrupa ırkı ineklerin peşine takıldık bin dokuz yüz elli yılından beri. Nereye geldik? Ecnebinin bir kilo etine muhtaç hale geldik.
Heh.
Et kokusunu bilmeden, etin tadını bilmeden uyuyan e, insanlarımız var. Evine et götüremeyen annelerin, babalarının psikolojilerini siz düşünün. Siz para kazanacaksınız diye cepleriniz milyon dolarlar parayla dolacak diye yerli sığırlara ihanet etmeyin. Ecnebi sığır sevdasından vazgeçin. Benim e, altını çizdiğim nokta burası. Sizin ilave edeceğiniz tekrar bir şey var mı efendim?
Abi Allah sizin gibi insanı başımıza eksik etmesin, neslini çoğaltsın. Siz Allah rızası için bize sahip çıkıyorsunuz. Biz de size teşekkür ediyorum. Bir daha abi gene söylüyorum. Bak gene söylüyorum. O ecnebinin malını getiriyorlar. Bizim malımız yerli sığır malımız. Kurbanda biz kesiyoruz. yüzde altmış et verimi veriyor abi. Bir et yiyorsun. Lezzetli bir et yiyorsun.
Et kokusu var, lezzetli et var.
yüzde altmış et verimi veriyor. Buna şahitli, ispatlı yaparım yani. Şahitli, ispatlı.
Ben buradan söyleyeyim. Bir holdingimiz, yemek firması var. İsmini vermeyin. Davet ettiler. Ne dediler biliyor musun bana? Cengiz Bey, Cengiz abi, bu Angus'tan bizi kurtarın dediler. Müşterilerimiz Angus etini beğenmiyor. Yemekleri geri iade ediyor bize dediler.
Doğru abi.
Buyurun.
Doğru abi.
Yani öve öve bitiremediğiniz Angus'tan dolayı ne diyor e, benim müşterim? Cengiz abi Angus'tan bizi kurtarın diyor.
Bak Cengiz abi.
Hocam bizim kırmızı kaplanları koyun etinden ayıramıyorlar.
Bak Cengiz abi.
Kurbanda.
Ben arkadaşıma verdim, kestik. Dört kilo.
Bak.
Senin angusu kes bakayım. Hadi göreyim. Et mi kokmaz kokmaz. Bin tane şahit var. Bunlar Cengiz abi nedir biliyor musun? Yazıktır. Bizler gibi gariban insanları ezmenin alemi yok.
Valla kusura
Ecnebinin yaptığı doğru. Bir, bizim gibi vatandaşın yaptığı yanlış.
valla kusura bakmasınlar. Bundan sonra çiftçimizin yanında Tarım ve Hayvancılık Geliştirme Derneği var.
Yanlarında Cengiz Torun var.
Sağ ol, Allah razı olsun Cengiz abi.
Nerede çiftçilerimizin bir derdi varsa sizden de Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Sizin gibi insanın neslini çoğaltsın.
Biz sizin yanınızdayız.
He.
Ben buradan bu ata yadigarı Güney Anadolu kırmızımızı, güzelce köyümüzü bu sığırla ayağa kaldıracağız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güzelce köyünde eğer benim dediklerime riayet ederseniz İsviçre köyleri kadar zenginleştireceğiz. Son sözüm budur.